Merhaba arkadaşlar, manyetik kuvvetle devam ediyoruz. Manyetik alan içinde üzerinden akım geçen tel çerçeveye etki eden torkta kalmıştık. Şekildeki KLMN tel çerçevesini inceleyeceğiz. Buna düzgün manyetik alan etki ediyormuş. Düzgün manyetik alanın içine bu tel çerçeveyi yerleştirmişiz. Tel çerçevenin, ne kadar da güzel çizdim. Şurayı siliyorum. Tel çerçevenin LM ve KN uzunlukları manyetik alana paralel olduğu için bu kısımlara etki eden manyetik kuvvetimiz ne olacak? Sıfır olacak. Bakın şu LM ve KN manyetik alanla B ile aynı yön, B ile birbirine paralel. Paralel olduğu için de manyetik kuvvet bu kısımlarda sıfır olacak. Tel çerçevenin KL kenarına sayfa düzlemine dik, yani içeriye doğru. MN kenarına da sayfa düzlemine dik dışarıya doğru. F eşittir B çarpı I çarpı B kadar bir manyetik kuvvet etki edecek. Dolayısıyla gerekli toplam torku bulmak için gerekli bilgileri yerine koyarsak, tabi bunları yapmanıza gerek yok. Siz sadece şunu bilseniz yeterli olacak. Tel çerçeveye etki eden torkumuzu TO eşittir manyetik alan çarpı akım çarpı alan olarak hesaplayabiliriz. Ben bunu düzenleyip aklınızda kalsın diye şöyle yapmanızı isteyeceğim. A'yı başa alın, sonra B'yi koyun, en sona i'yi koyun. Tel çerçeveye etki eden torku hesaplarken AB formülünden yapıyoruz şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Bu bağıntı torkun en büyük değeridir. Tel çerçeve 90 derece döndürüldüğü zaman tork 0 olur. Tork bu aralıkta değerler alır. Çerçeve en sarımlı olursa AB formülünün yerine bir tane de N harfi geliyor. Sarım sayısı geliyor yani. Bu düzenek elektrik motorlarının yapısını oluşturuyor. Ayrıca ampermetre, voltmetre ve galvanometre gibi aletlerin temel yapısında kullanılıyor. Onların temel yapısını oluşturuyor. Bu videoda şimdi inceleyelim. Manyetik alan içindeki tel çerçevenin nasıl döndüğünü görüyoruz. Manyetik kuvvetler yeşil ok işaretiyle gösterilenler. Tekrar izliyoruz.
Örneği yapalım. Şekildeki gibi bükülmüş çerçeveden I akımı geçerken yüzey alanı A olan tel çerçeve B manyetik alanı içinde O ekseni çevresinde dönmektedir demiş. Tel çerçevenin her bir kenar uzunluğu iki katına çıkarılıp telden geçen elektrik akımı da 2I yapılırsa tel çerçeveye etki eden manyetik tork kaç katına çıkar diyor. Öncelikle tork formülümüzü yazıyoruz. Neydi? AB formülüydü, hatırla. Şimdi alanımız A'ydı. O zaman alanı nasıl buluruz? Biz şu kenara A kenarı desek, şu kenara da B kenarı desek A çarpı B'den buluruz. Dolayısıyla ben A yerine A çarpı B yazıyorum. B dediğim manyetik alan zaten büyük B ile gösterdiğim, I dediğim akım. Bakın şu formülde önce ilk durumdakini bulmak için yerine yerleştirelim. Değerlerini vermediği için aslında yerleştirmiş olduk. Tamam. Şimdi ikinci durumu yapıyorum. AB kenarları iki katına çıkarılacakmış. Bir de I akımı 2I yapılacakmış. O durum için de maviyle yazıyorum. Yeni torkum. Yeni torkum. Tork üssü diyeyim buna. İki maviyle yazıyorum dedim. Şimdi A kenarı iki katına, B'de iki katına çıkartılıyor. Manyetik alan aynı kalıyor. Akımı da 2I yap demiş. Buradan 8 A çarpı B çarpı büyük B çarpı I geldi. Bunların çarpımına ben bir tane tork diyorsam aynısı burada da var. Buraya da bir tane tork diyeceğim. Yeni tork üssümüz 8 tane tork geldi. Cevabımız 8 katına çıkar olacaktı. Bu örnekte aslında bize konuyla ilgili başka bir bilgi vermek istemişler. Hemen bakalım, beraber inceleyelim. Yüzey alanı A olan iletken bir çerçeve Y ekseni çevresinde dönebilmektedir. Çerçevenin bulunduğu bölgede artı X yönünde düzgün manyetik alan vardır diyor. B manyetik alanı. Çerçeveden I şiddetinde elektrik akımı geçtiğine göre şekildeki konumda çerçeveye etki eden torku bulun demiş. Şimdi tel çerçevenin düzlemine dik doğrultunun manyetik alanla yaptığı açıya bakıyoruz. Bir teta açısı yapıyor. Böyle bir açı varsa torkun büyüklüğünü bulurken biz AB formülünün yanına bir de kosinüs teta'yı ekliyoruz. Sadece bu formülü görebilmemiz için sorulmuş bir örnekti bu.
Şimdi de üzerinden akım geçen paralel iki telin birbirine uyguladığı manyetik kuvvete bakalım. Şekildeki X ve Y tellerinden IX ve IY akımları geçiyormuş. IX akımı Y teli üzerinde sayfa düzlemine dik içeri doğru olacakmış. BX manyetik alanı IY akımı da X teli üzerinde sayfa düzlemine dik dışarıya doğru BY manyetik alanını oluşturacakmış. BX alanı içindeki Y teline Fxy kuvveti etki ederken BY alanı içindeki X teline de Fyx kuvveti etki ediyor. Şimdi böyle iki tel üzerinden akım geçtiğinde akımların yönleri önemli bizim için. Birazdan bununla ilgili detaylı bilgi geliyor. İşlemlere bakmamıza gerek yok şuraya ama bilmemiz gereken Fxy eşittir F eksi Fyx. Yani bunlar zıt yönlü kuvvetler ama büyüklük olarak birbirlerine eşit olacak. Tellerin birbirine uyguladığı kuvvet büyüklükleri eşit, yönleri zıt olmak zorunda. Üzerinden akım geçen paralel iki telin L uzunluğundaki kısımlarına uyguladıkları manyetik kuvvetin büyüklüğünü biz F eşittir elektriksel sabit K çarpı 2 çarpı I1 çarpı I2 çarpı L bölü D'den hesaplıyoruz. Kuvvetlerin yönlerini de sağ el kuralıyla buluyoruz. Bunun sonucunda da tellerden aynı yönlü akım geçiyor. İşte bakın akımların yönü önemli demiştim biraz önce. Bu yüzden söyledim. Tellerden aynı yönlü akım geçerken teller birbirini çeker. Zıt yönlü akım geçerken teller birbirini itecek. Buna göre de kuvvet formülünde kullanacağız. Örneği yapalım beraber. Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken K, L, M, N uzunlukları birbirine F büyüklüğünde itme kuvveti uyguluyor. Bakın itme kuvveti uyguluyor diyor. Akım zaten buradan yola çıkıyordu. Demek ki KL aralığında bu yönde, MN aralığında bu yönde devreyi tamamlıyor. Ben bu akımın büyüklüğüne başlangıçta I diyeyim. Şimdi anahtar açıkken I akımı sadece R direncinden geçiyor. Anahtar kapanırsa bu kuvvetin büyüklüğü ne olur diyor. Kuvvetimiz başlangıçta kısaca akımlara bağlı olarak I çarpı I bölü D şeklinde yazarsak. Elektriksel sabit K falan var. Onları dikkate almadım burada. Şimdi ikinci durumda ne olacak? Ben bu anahtarı kapattığım zaman buradaki iki paralel bağlı direnç olacak bunlar R'ler. Bunların eşdeğerini bulmam lazım. Eşdeğeri ne oluyor? R bölü 2 oluyor. Paralel bağlılarda Özdeşlerse R bölü N kuralından bir tanesini yazıp kaç tane varsa o sayıya bölerek hesaplayabiliyorduk. Şimdi direnç madem yarıya düştü, akım ne olacak o zaman dirençle ters orantılı olduğu için? O da iki katına çıkacak. İ'ydi normalde, artık ikinci durumda akımlarım 2 oldu. O zaman yeni kuvvetim F üssü 2i çarpı 2i bölü D oldu. Dolayısıyla ben şu i çarpı i bölü D'ye F dersem bu da F üssü de 4F kadar olur. Örnek 65'e bakalım. Birbirine paralel iletken XY tellerinden şekildeki yönlerde I ve 2I şiddetinde elektrik akımı geçerken X'in Y'ye uyguladığı manyetik kuvvet F'dir. Şimdi bakalım burada akımlar aynı yönlü, aynı yönlüyse birbirini çekecek yönde kuvvet uygulayacaklar. Bu bu tarafa bir kuvvet, bu da bu tarafa. Bana X'in Y'ye uyguladığını F olarak vermiş. X'in Y'ye uyguladığı şu F. Y'nin X'e uyguladığı nedir diyor. Bunlar aynı büyüklükte zıt yönlü oluyorlardı. Y'nin X'e uyguladığı da ne olacak? Zıt yönlü olduğu için eksi F. Eksi burada yönü belirtiyor büyüklük olarak. O da F kadar olacak. Etki tepki kuvveti gibi de bunu düşünebilirsiniz. Birbirine eşit zıt yönlü. Örneğe bakalım. Sonsuz uzun birbirine paralel iletken KLM telleri sayfa düzlemine birbirine paralel olarak yerleşmiştir. Tellerden şekilde belirtilen yönlerde bu şiddetlerde elektrik akımı geçiyor demiş. KM tellerinin L teline uyguladıkları bileşke manyetik kuvvet sıfır olduğuna göre diyor. İM akımının yönü ve büyüklüğü nedir? Öncelikle K ve L birbirine akımlar aynı yönlü olduğu için çekme kuvveti uygulayacaklar. Bana K ve M tellerinin L teline uyguladıklarının bileşkesine sıfır olduğunu söylüyor. Şimdi K L'ye çekecek yönde bir kuvvet uyguladığı için M de demek ki buna eşit büyüklükte zıt yönde çekecek yönde bir kuvvet uygulaması gerekiyor L'ye. Demek ki M'den geçen akım da KLM'deki akımlarla, işte K ve L'deki akımlarla aynı yönlü olursa böyle bir kuvvet uygulayabilir. O zaman ben bu kuvvetleri eşitleyeyim. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet ile M'nin L'ye uyguladığı kuvveti ne yapıyoruz? Eşitliyoruz birbirine. Sadece bir tanesinin başına eksi koyuyorum. O da yönleri zıt olduğu için. Peki formül neydi kuvvette? 2 çarpı K çarpı I1 çarpı I2 bölü D. Bir de çarpı tellerin uzunluğu L vardı. Bu formülde yerine koyacağız. Formülde yazıyorum eşitliği yerine hemen.
2 çarpı K çarpı, önce KL için yazıyorum. I çarpı I bölü aralarındaki mesafe D kadar eşit olacakmış. 2 çarpı K çarpı L ve M için yazıyorum. I çarpı IM bölü aralarındaki mesafe L ve M'nin 2D kadar. Buradan D'ler sadeleşecek, 2K'lar sadeleşecek, i'ler sadeleşecek. İçler dışlar yapıyorum. 2 tane I eşit oldu IM'ye. Bize de zaten bunun büyüklüğünü sormuş. Ben işlem yaparken eksiği koymadım. O sadece yön belirttiği için akımın yönüyle bir alakası yok. Biz zaten akımın yönünü bakın burada bulmuştuk. Diğer akımlarla M'deki de aynı yöndeymiş. Büyüklüğü de 2i kadar olacakmış. Bu soru size ödev olsun. Şekilleri açtım görün diye, inceleyin diye. Kafanıza takılan bir şey olursa WhatsApp'tan sorabilirsiniz ama uğraşın, bence güzel bir soru. 68. örneği yapalım. Çok uzun X, Y, Z iletken telleri sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilmiştir. X, Y tellerinden belirtilen yönlerde akımlar geçiyormuş. Z akımının yönü ve şiddeti nedir diyor. Öncelikle X'ten sayfa düzleminden dik dışarıya doğru bir akım, Y'den de sayfa düzleminden dik içeriye doğru bir akım geçiyor. Şimdi akımların yönleri zıt olduğu için bunlar birbirini itecek yönde manyetik kuvvet uygulayacaklar. X, Y'yi itecek yönde şu şekilde bir manyetik kuvvet uygulamış. Büyüklüğü de bir parça. Buna biz Fx diyelim. Z de demek ki yukarıya doğru manyetik kuvvet uygulamış. Y'ye Fz diyelim buna da. O zaman itecek yönde manyetik kuvvet uyguladıysa Z sayfa X pardon Y sayfa düzleminden içeri olduğu için Z bununla zıt yönlü olacak. Dolayısıyla sayfa düzleminden dışarıya doğru yönü olacak diyebiliriz. Burada yönünü sormuş. Sayfa düzleminden dik dışarıya doğru oldu. Şimdi de büyüklüğünü hesaplayalım. Ben şöyle yapacağım. Şuna 2 birim, şuna da 1 birim diyeceğim. Oradan yola çıkarak yapacağız. Yani FZ'nin 2 tane Fx'e eşit olduğunu söyleyeceğiz. FZ'yi yazıyorum. Formülde 2 vardı, K vardı, akımların çarpımı bölü D vardı. Şimdi akımların çarpımını yazıyorum. IY çarpı IZ Bölü uzaklık ne kadar? 1D kadar. Eşit dediğim 2 tane. Şimdi formülü parantez içinde yazıyorum. Fx'i. 2 çarpı K çarpı IY çarpı IX bölü aralarında 2D kadar mesafe var. Buradaki ikiler sadeleşti. Şuradaki ikiler de birbirini götürdü. K'lar da götürdü. İY'ler de götürdü. D'ler de götürdü. Şöyle bir sonuç elde ettik. İZ eşittir IX. Böyle bir sonuç elde ettik. O zaman IX'in değerini biliyor muyuz? Hemen soruya tekrar bakalım. X, Y tellerinden belirtilen yönlerde I ve IY ve IZ diyor. Demek ki bak X'inkini I kadar diye söylemiş. O zaman IZ de ne oldu? I kadar. Yönü de sayfa düzleminden dik dışarıya doğru oldu. Geldik yüklü parçacıkların manyetik alan içindeki hareketlerini incelemeye. Elektrikle yüklü bir parçacık manyetik alana girdiğinde parçacığın hız vektörü manyetik alana paralel doğrultuda değilse eğer parçacığa manyetik kuvvet etki eder. Bu kuvveti de F eşittir yük çarpı hız çarpı manyetik alan şeklinde QVB formülüyle hesaplıyoruz. Tabi şurada çarpmanın vektörel çarpma olduğunu göstermek için nokta değil de çarpıyla göstermişler. Yönler önemli olacak. Q yük miktarı, V hız, B de manyetik alan. Manyetik kuvvetin yönü sağ el kuralıyla bulunuyor. Buna göre sağ elin dört parmağını manyetik alan yönünde tutuyoruz. Baş parmak hız yönünde oluyor. Hemen bak elimi çizmeye çalışayım şöyle. Dört parmak, sağ elimizin dört parmağı manyetik alanın B'nin yönünde olacak. Baş parmağımız hızın yönünde olacak, V'nin yönünde. O zaman avuç içimiz artı elektrikle yüklü cisme etki eden kuvvetin yönünü gösterecek. Şu an benim buraya çizdiğim dış yazayım. Avuçumun dışı, iç kısmı sayfadan içeriye doğru. O zaman sayfadan içeriye doğru benim bu çizdiğim el şekline göre ne olacak? Kuvvetin yönü olacak. Yani üçü de birbirine dik, duvarın üç köşesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Avuç içinin tersi de negatif elektrik yüküyle yüklü cisme etki eden kuvvetin yönünü gösteriyor. Avuç içinin tersi, yani avucun dışı negatif, avuçun içi pozitif yüke etki eden elektriksel manyetik kuvveti gösteriyor. Manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet değil.
Bilgiye bakalım. Elektrik yükü Q, hızı V olan bir cismin hız vektörü ile manyetik alan vektörü arasındaki açı alfa ise cisme etki eden manyetik kuvvet o zaman QVB formülünün yanına sinüs alfa bağıntısı gelerek hesaplanır. Şimdi burada cisme etki eden kuvvet vektörünün yönünü bulmanızı istemiş. Dört parmak manyetik alanı, baş parmak hızı, avucumuzun dışı eksi yüke etki eden manyetik kuvveti, avucumuzun içi artı yüke etki eden manyetik kuvvetin yönünü gösteriyordu. Bunları size ödev olarak bırakıyorum. Elimi şu an göremediğiniz için tarif etmem zor. Ödev olarak yapmaya çalışın, uğraşın. Yapamazsanız WhatsApp'tan sorun. Mümkün olduğunca açıklamalı anlatmaya çalışırım. Yani düzgün yerleştirdiğinizde manyetik alanın ve hızın yönünü zaten doğru bulacaksınızdır. Bu soruyu yapalım beraber. Elektrik yükleri artı Q olan X, Y, Z cisimleri sayfa düzlemindeki düzgün B manyetik alanına aynı düzlemde eşit büyüklükteki hızlarla giriyormuş. Bu cisimlere etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklüklerini soruyor. Öncelikle manyetik kuvvetin formülünü hatırlıyorum. Q çarpı V çarpı B idi. Burada hepsinin de V hızı eşitmiş. Soruda eşit büyüklükteki hızlar diyor. Şimdi öncelikle yönleri hatırla. Manyetik kuvvetin yönüne dört parmağımı koyuyordum. Şöyle tekrar çizmeye çalışayım. Dört parmağım bu yöne, baş parmağım hızın yönüne konuluyordu. Avucumuzun dışı eksi yükü, avucumuzun içi de eksi yüke etki eden manyetik kuvveti gösteriyordu. Şimdi burada hızla yani manyetik alan vektörü birbirine dik olacak. Biri baş parmak, biri dört parmak çünkü. Dikkat edersen Bx ile B birbirine paralel, dik değil. O zaman zaten Fx kuvveti diye bir kuvvet yok, sıfır. Bunu bulmuş olalım bu şekilde. Paralel olduğu için manyetik kuvvet sıfır. Y için yaparsak Fy formülde yerine koyuyorum. Q'su bir taneymiş. Hızı V kadar olsun. Hepsinin hızı eşit zaten. Manyetik alanımıza da B dediği için QVB kadar oldu Fy'miz. Fz'ye geliyoruz. Bakın bir alfa açısı var. Açı varsa ne yapıyorduk? Sinüs alfayı ekliyorduk formülde. Yani şu formülün yanına eğer açı varsa ne yapıyorum? Çarpı diyorum. QVB çarpı sinüs alfa ekliyorum. Yükü yine Q kadar. Hızı eşit demişti soruda zaten. Manyetik alan yine B kadar. Çarpı diyorum o zaman yanına. Sinüs alfayı ekliyorum. Şimdi sinüs alfa çarpma işleminde değer küçültücüdür. Yani Fz daha küçük olacak Fy'den. En büyükleri Fy oldu. Sonra Fz oldu. En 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 küçükleri Fx oldu. Çünkü zaten bir değeri yok, 0.
Bir de bu bilgilere bakalım. Elektrikle yüklü bir parçacık manyetik alana dik doğrultuda girdiği zaman cismi etki eden kuvvet vektörü cismin hız vektörüne dik olacaktır. Hız vektörünün kuvvet vektörüne dik olduğu hareket türü aslında çembersel harekettir. O zaman manyetik alana dik doğrultuda giren yüklü bir cisim düzgün çembersel hareket, düzgün dairesel hareket yapar diyebiliriz. Bu düzgün dairesel hareket konusuyla ilgili de ayrı bir video çekeceğim zaten sizin için. Çembersel hareket yapan elektronlar gaz atomlarını uyararak onların ışık yaymasına sebep olur. Resimdeki beyaz çizgi elektronların izlediği yörüngeyi gösteriyor. Manyetik kuvvetin teknolojide birçok kullanım alanı var. Mesela tıpta görüntüleme tekniği olarak kullanılıyor ve MR olarak bilinen manyetik rezonans olayında manyetik kuvvetlerden yararlanılıyor. Örneği yapalım beraber. Elektrikle yüklü X, Y, Z cisimleri sayfa düzleminden içeriye doğru yönelmiş. Düzgün B manyetik alanına Vx, Vy, Vz hızlarıyla giriyor demiş. Cisimlerin yörüngeleri şekildeki gibi olduğuna göre elektrik yüklerinin işareti nedir? Hemen sağ el kuralını hatırlayın. Dört parmağımız manyetik alanın yönünde. Manyetik alanımız çarpıyla verildiğine göre sayfa düzleminden içeriye doğru. Dört parmağınızı karşıya doğru, sizden dimdik karşıya doğru tutuyorsunuz sayfa düzleminden içeriye. Sonrasında baş parmağınızı önce X için yaparsak Vx hızının yönünde tutuyorsunuz. Avuç içinizin baktığı tarafta gitseydi kesikli çizgiler, o zaman X artı yüklüdür diyecektik ama avuç dışımızın olduğu tarafa doğru gittiği için X eksi yüklüdür diyorum. Şimdi Y için bakarsanız manyetik alan yine aynı, dört parmağınızı karşıya verin. Bu sefer VY hızına baş parmağınızı koyun. Avuç içiniz sağ tarafta, avuç dışınız sol tarafta kalacak. Sağ tarafa doğru gittiği için avuç içinizin olduğu tarafla Y doğru gitmiş. Yani artı yüklüdür diyoruz. Z'ye bakıyorum. Yine baş parmağım, dört parmağımı manyetik alan yönünde dimdik karşıya verdiğimde baş parmağımı VZ hızının yönünde tuttuğumda avuç içim aşağıya doğru, avucumun dışı da yukarıya doğru bakıyor. Yani avuç içim eksi y yönünde, avuç dışım artı y yönünde diye düşünebilirim. Avuç içimin yönünde gittiği için Z de artı yüklüdür diyorum. Örnek 71'i de yapalım. Elektrik yükü artı Q olan bir cisim şekildeki paralel levhalar arasındaki E elektrik alanında sapmadan hareket edebilmesi için hangi yönde ne kadar büyüklükte bir manyetik alan uygulanmalıdır diye soruyor. Öncelikle şimdi bu artı yüklü olduğu için eksi yüklü levhaya doğru yönelmek isteyecek. Dolayısıyla cismi şuraya alıyorum. Aşağıya doğru bu cisme ne etki edecek? Bir elektriksel kuvvet etki edecek. Bunun değeri de Şu şekilde bulunuyordu. Yük çarpı elektrik alan. Şimdi yukarıya doğru bu cisme bir manyetik kuvvet etki edecek. O da QVB kadar. Peki neden yukarıya doğru diye söyledim. Şimdi hızımın yönü için baş parmağımı koyduğumda avuç içim yukarıya bakıyor. Manyetik alanımda tam sayfa düzleminden içeriye olursa avuç içim ancak o zaman yukarıya bakar. Ve bu iki kuvvet F ile FE birbirini dengelerse ben tam düz çizgi hizasında ortadan gidebilirim sapmadan. O yüzden bu şekilde düşündük. Yani manyetik alanımızın yönü sayfa düzleminden içeriye olacak. Manyetik kuvvetimiz de o yüzden yukarıya doğru artı y yönünde olacak gibi düşünebilirsin. Madem bunları birbirine eşitliyorum. QVB eşittir Q çarpı E. Neden eşitlediğimi tekrar söylüyorum. Tam ortadan, bu hizadan sapmadan gidebilmesi için aşağıya doğru, çünkü elektriksel kuvvet çekiyor onu. Kendisi artı, aşağıda eksi levha var. Dolayısıyla yukarıya doğru bir manyetik kuvvet olması gerekir. Yoksa sapmadan dümdüz gidemez. Yükler birbirini götürüyor. Bize manyetik alanı sormuşlardı. O zaman o da ne oldu? E bölü V olarak geldi bakın.